Avusturya takımına karşı iyi oynamak istiyoruz. Evimizde oynayacağız. Avusturya'da yaptığımız hataları biliyoruz. En iyi şekilde bu maça hazırlanmak istiyoruz. Hazırlandığımızı da düşünüyoruz. Yani burada da Amasya seyircisinden destek istiyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıp iyi hentbol oynayacağız.
Ben de aynı şekilde Avusturya'daki maçta e, maçın çok büyük bir bölümünü zaten e, lider bir şekilde sürdürmeye devam etmiştik. Ancak maçın sonunu getiremedik maalesef. E, ama Amasya'da rövanş maçında elimizden gelenin en iyisini yapıp çok güzel bir sonuçla ayrılacağımıza inanıyorum. E, Amasya bize yabancı değil. Burada daha önce de milli takımla maçlar oynadık. Tribünler, e, tribünlerden gelen destek e, inanılmazdı. Bizi çok fazla e, yükselttiler. Onlar da adeta bir yedinci, sekizinci adam gibi bize destek oldular. E, burada olduğumuz için çok mutluyuz. E, yarın da herkesin desteğini bekliyoruz.
Yes, I think that uh, we started really good the first half. We played, I think that more or less good forty-six minutes that game, but the last
Ee, ilk ilk maçın e, başlangıcında gayet her şey gayet güzeldi. Çok konsantre ve iyi bir şekilde başladık. Fakat kırk beşinci dakikadan itibaren
I, I think that what we prepared in defense, uh, also in attack, worked forty-six minutes. However, the last fourteen minutes of the, the game, we lose the control.
e, defans ve atak olarak aslında ilk kırk beş kırk altı dakikalık bölümde istediğimiz her şeyi yaptık. Fakat son o on dakikalık bölümde sanırım buradaki konsantrasyonumuzu kaybettik.
Yes, this is my point of view of the game.
Yani oyun hakkında, yani ilk maç hakkında söylemem gereken şeyler bunlar. Söylemek istediklerim bunlar.